Kızılcık Şerbeti yeni bölümde Alev'in evine Doğa taşınacak. Çünkü Giray'dan artık tüm iplerini kopartacak. Doğa ve Fatih'in güzel sahneleri karşımızda olacak. Eski Kızılcık Şerbeti dizimize geri dönüyoruz diyebilirim arkadaşlar. Doğa ve Fatih'i beraber olacağını sevindiniz mi? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Öte bir yandaysa Cemal sırada kötü planını devreye sokacak. Bu plan Ömer'e yönelik olacak. Zaten resmi fragmanda da izlediğimiz üzere Kıvılcım'a da Ömer hakkında ağzından kaçırıyor. Pembe Hanım'ın suçsuz olduğu ne zaman ortaya çıkacağı merak konusu oluyor ve ayrıca Görkem'in sinsi planları ne zaman açığa çıkacak? Bu da merak ediliyor. Diziye katılacak olan yeni oyuncular kimler? Bu ve başka merak ettiğiniz sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izleyin. Hepimiz aylardır merakla beklediğimiz Fatih ve Doğa yaklaşması da nihayet gerçekleşti. İkisi de Alev'in evinde ve Doğa Fatih'e sinirlenecek ve Fatih onu kendisine çekti. Bu sahneden sonra hiçbir şey olmamış gibi zannedecekler. İkisi de öyle birbirlerine davranacak. Ama Fatih Doğa'nın sözlerine inanmayacak ve ciddiye almayacak. Çünkü Doğa'nın gözünde aşkı görecek. Önümüzdeki bölümlerde bu ikili çiftimiz birbirlerine karşı koyamamaya devam edecekler. Doğa Giray'la boşanacak, sonrasında Giray diziden ayrılacak. Ama açıkçası ben Doğa'yı Giray ve Heves ilişkisini öğrenmesini istiyordum. Yeni bölümde Giray'ın Doğa'yı mal kaçırma suçundan şikayet etmesiyle Giray pis yüzünü bir daha görmüş olduk. Ve elbette bu durumda Fatih Doğa'ya destek çıkacak. Doğa çok üzülecek ve temelli Alev'in evine yerleşecek. Gitgide Fatih'le buluşmaları, görüşmeleri artacak ve bu durumu öğrenen Kıvılcım çok sinirlenecek. Doğa ve Fatih ilişkisine karşı çıkacak. Bu ilişki olmaz, denenen denenmez diyen Kıvılcım ileride üçüncü kez kendisine Ömer'e olan aşkına yenik düşecek ve tekrardan evleneceklerinden habersizdi.
Çifte kumrularımızın yani Fatih ve Doğa'nın yanında önünde ikinci problem daha var. Bu Görkem olacak. Görkem Fatih ve Doğa buluşmasından oldukça rahatsız ve Fatih Görkem'le boşanmak istediğinde ısrarla kabul etmeyecek. Görkem bu sefer Doğa ve Fatih'e karşı planlar kurmaya başlayacak. Doğa ve Fatih barışacaklar, ilişkiye de başlayacaklar. Tam da Fatih Doğa'nın güvenini kazanmışken asıl bomba haber patlayacak. Fatih'in Ömer'den intikam almak için yediği hat yani Cansu'yla yakınlığı ortaya çıkacak. Dizide yer yerinden oynayacak, fırtınalar kopacak. Doğa da bu duruma çok üzülecek ve Fatih'i asla affetmek istemeyecek. Ömer'e inanmayan Fatih kendisini de Ömer'in düştüğü durumun içinde bulacak. Ve bundan sonra Ömer'i anlayacak. Ömer'e zarar veririm derken en çok kendisine zarar vermiş olacak. Gelelim Kıvılcım mevzusuna. Cemal'dan şüphelendi. Kıvılcım ve pislik Cemal bu durumu farkına vardı ve numara oynadı ve Kıvılcım bu seferlik bu numarayı yuttu. Hatta Cemal'dan özür diledi. Önceki sezonlardaki kendinin zekasıyla gönüllerden yer alan Kıvılcım bu sefer kendini bu durumlarda aksattığını görüyoruz. Ama merak etmeyin arkadaşlar, çok geçmeden eski Kıvılcım geri dönecek. Cemal ağzından Ömer hakkında laf kaçırdığından sonra Kıvılcım iyice şüphelenecek, kendini garantiye alacak ve zekice hamleler yapacak. Cemal son zamanlarda Ömer'e karşı planlar kuracak, hatta bu planı ölümcül olacak. Ama çok şükür ki Ömer'e bir şey olmayacak. Pembe'nin masum olduğu ise kısa süre içerisinde ortaya çıkacak. Ortaya çıkaran kişi ise Ömer olacak. Önceki bölümlerde hatırlıyorsanız Mustafa'nın uğradığı iftirada duyduğunda Görkem'den Ömer şüphelenmişti. Pembe'yi duyduğunda da çok şüphelenecek ve netleştirmek için gizli araştırma başlatacak ve Pembe'nin masum olduğunu, Görkem'in asıl yüzünü ortaya çıkaracak. İşte o zaman Abdullah Bey ve Fatih'le araları düzelecek ve barışacaklar. Görkem'in Pembe'ye kurduğu oyun patladıktan sonra ikinci planı da patlak verecek. Bu planı Firaz patlatacak.
Nursema'dan hoşlanmaya başlayan Firaz, Görkem'in yüzünü ortaya çıkardığını hepimiz iple çekiyoruz diyebilirim arkadaşlar. Öte bir yandan Nilay'ın annesi Serap da önümüzdeki bölümde diziye dahil olacak. Serap Unallar ailesine gelecek ve dengeler iyice değişecek. Dizimize gelecek başka yeni karakterse İmam İlhami olacak. Nursema'ya partner olarak dahil olacak bu kişi muhtemelen bu senaryoya Nursema'nın Halime ile tanıştığından sonra gerçekleşecek. Bu gerçekleşme Firaz'ı devre dışı bırakacak. İşte o zaman Firaz Nursema'ya tek taraflı aşık olduğunu anlayacak. Dizi hakkında daha fazla bilgilerden haberdar olmak için kanalımıza lütfen abone olmayı ve bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.